Vertebroplasti nedir? Vertebroplasti dediğimiz şey aslında bir omurganın içine bir kanül yardımıyla girip içine bizim ver, bir çimento verme olayımız aslında. Bu işte omurga kırıklarında ilk yapılmaya başlandı. Sonra işte kifoplasti çıktı, işte omurgayı balonla şişirip yükselttiğimiz teknikler çıktı. Fakat yani günümüzde şu anda en önemli şeylerden bir tanesi bir osteoporotik yani kemik erimesine bağlı oluşmuş olan bir kırığınız mevcut ise biz bu kırığın içine pedikül dediğimiz yapıdan, işte şu pedikül dediğimiz şu yapının içinden girip o kırık hattına geliyoruz. Orada bir hazırlıklarımız var. Skopi dediğimiz bir cihaz yardımıyla birlikte tüm yaptığımız aşamaları milim milim kaydediyoruz. Ondan sonra da o bölgede işte hazırlığı yapıp içine bir kemik çimentosu zerk ettiğimiz bir durum. Bu kemik çimentosu oradaki kırık hattına yayılıp oraya bölgeyi sabitliyor. Sabitlediği için ağrı ortadan kalkıyor. Diğer bir şey de aslında işte onun yaptığı ısıyla birlikte o bölgedeki ağrı kaynaklarını ortadan kaldırıyor. Böylece hasta ertesi gün ağrısız olarak hayatına devam edebiliyor. Vertebroplasti aslında tanım olarak osteoporotik vertebra kırıklarında, omurga kırıklarında, yani kemik erimesine bağlı bir omurga kırığınız oldu. O gibi durumlarda önerilen bir teknikti ilk başta. Fakat günümüzde şu anda işte bazen omurga tümörlerinde, iyi huylu omurga tümörlerinde onların içine bazı maddeler zerk edilip ya da onun için yakılıp, iyi huylularda da kötü huylularda da yakılıp içine çimento verilip böylece hem çimentonun etkisiyle o yakılmış olan yer boşalıyor, onun içine bir çimentoyla dolduruluyor ve yine çimentonun yaptığı ısıyla birlikte tedavi edici bir özelliği olarak da kullanılmakta. Vertebroplastinin avantajları nelerdir? Yani vertebroplasti uygulanabilecek bir kırığınız var. Tüm kırıklara, tüm osteoporotik kırıklara uygulanmaz bir kere. Yani belli bir oranda çökmüş olacak. Daha fazla çökmesini engellememiz gerekecek. Bazıları da bazı kırıklarda çökmüyor. Yani sonuçta çökeceğinden emin olduğunuz kırıklarda bunu uygulamak lazım. Yani çökecekse eğer bir kırığımız, diyoruz ki evet biz buna çimento koyalım ve bu omurganın daha fazla çökmesini engelleyelim. Çökmüş, tamamen kaynamış bir omurgada vertebroplasti yapmanın bir mantığı yoktur. Ya da belli bir oranla kadar çöktükten sonra siz vertebroplasti yaptığınızda bunun çok büyük bir faydası olmaz. O yüzden yani bunun avantajı ve şeyi nedir derseniz, seçilmiş bir hasta popülasyonunda çok hızlı bir şekilde genel anestezi bile almadan sadece lokal anestezi ve sedasyonla birlikte bu işlemi yapabiliriz. Vertebroplasti ameliyatının riskleri nelerdir? En önemli risklerden bir tanesi çimentoyu verirken ya da siz işte giriş iğnelerini hazırlayıp üst üste yaptığınız bir sürü işte genişletmeler var, şey var. O sırada çok önemli olan şey Düzgün noktadan düzgün şekilde girmeniz ve ona göre hazırlık yapmanız. Yok yanlış yerden bir şey yaparsanız işte sinire değebilirsiniz, omuriliğe değebilirsiniz. Bu gibi durumlarda bununla ilgili yaralanmalar ortaya çıkabilir. Diğer önemli problem ise çimentoyu verirken olan kısım. Çimentoyu verirken siz mutlaka fluoroskopi dediğimiz, işte skopi dediğimiz cihaz altında biz sürekli basıp kontrol ediyoruz ve o sırada yavaş yavaş veriyorsunuz çimentoyu. Bu verme esnasında bu çimentonun kaçabileceği yerler var. Bunlardan bir tanesi omurilik kanalına kaçabilir. Kanala kaçtığını gördüğünüz anda durmanız gerekiyor. İşlemi sonlandırmanız gerekiyor. Ki çünkü kanala kaçtı ve omurilik kanalının içine geldiğinde orada ısınarak sertleştiği için sonuçta buradaki omuriliğinizi yakabilir ve sizi felç edebilir ya da kitle etkisi yaparak kaçtıktan sonra omuriliği tamamen sıkıştırarak da bu durum söz konusu olabilir. Diğer bir şey de kemiğin içine verirken bu omurgalarımız bizim spongioz kemik dediğimiz süngerimsi kemikler. Bunların içindeki sinüzoidler yani damarsal yapıların içine kaçıp o damardan dolaşıma kaçabiliyor. Bu gibi durumda da eğer ki belli bir oranın üstünde verirseniz çimentoyu, bu durumda akciğerinize gidebiliyor. O zaman akciğerinizde sanki bacağınıza pıhtı olmuş da akciğerinize pıhtı alıyor, emboli attı diyorlar ya, ona benzer şekilde çimentodan bir emboli gelebiliyor. Bu da başka büyük problemlere yol açabilir. O yüzden sizi ameliyat edecek cerrahın buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Vertebroplasti ameliyatı sonrası dikkat edilmesi gerekenler, yani ameliyatı olduğunuz işte iki tane küçük delikten yapılıyor bunlar. Ondan sonra ertesi gün mutlaka yürüyoruz, hareket ediyoruz. En önemli benim için kriter şu: bir kemik erimeniz var ve buna bağlı oluşmuş olan bir kırığınız var. Osteoporozunuz var. En önemli kriter osteoporozunuzun tedavi edilmesi gerekiyor. Yani hızlıca bu kırığa sebep olan şey belki minimal bir travmadır, belki büyük bir travmadır ama sonuçta eğer ki bir osteoporotik kırık mevcut ise, minim küçük bir travmayla oluşmuş olan bir kırığınız var ise mutlaka beraberinde bir kemik erimesi tedavisi başlamak lazım. Bununla ilgili bir sürü risk analizleri var. Onların yapılması gerekiyor. Daha sonrasında da size yönelik olarak sizin işte kanlarınıza göre, işte D vitamini düzeyinize göre belki D vitamini takviyesi yapmak gerekiyor. Belki daha basit, basitten daha komplekse doğru giden bir silsilede kemik erimesi tedavisi yapmak gerekiyor. Bir omurgayı biz çimento koyduktan sonra o omurga sertleşiyor aslında. Bunun üstündeki ve altındaki omurgalar daha yumuşak oluyorlar. Yani bu ne demek oluyor? Siz pişmiş bir yumurtayla pişmemiş yumurtayı birbirine çarparsanız sonuçta pişmemiş olan kırılıyor. Yani siz çimentoyu koydunuz, o bizim omurgamız pişmiş yumurta gibi artık. Üstündekiler yumuşak yumurtalar ve sonuçta siz ayağa kalkarken, ani bir hareket yaparken siz yine o omurgaların kırılmasına sebebiyet verebilirsiniz. Yani bunun en büyük sebebi de aslında yapılmış olan vertebroplasti değil, sizin kemik erimesi tedavinizin iyi yapılmamış olması haline gelişiyor, geliyor. O zaman ilk önce yapılması gereken şey kemik erimesi tedavisini hızlıca başlanması gerekir.